Omuz eklemi top soket tipinde bir eklemdir. Burada soket yani kürek kemiğinin glenoid fossası küçüktür ve topun yani humerus başının en fazla üçte birini kaplar. Bu sebeple eklemin konturunu arttırmak için soket kendisini çevresel bir şekilde saran fibrokartilaj kenar yani glenoidal labrum tarafından derinleştirilir. Labrumun en üst kısmında hasar olduğunda S L A P yırtığı veya lezyonu oluşur. Üst labrumdaki yaralanmalar akut travmadan veya tekrarlayan omuz hareketlerinden kaynaklanabilir. Motorlu taşıt kazası, uzanmış kolun üzerine düşme, ağır bir nesneyi yakalamaya çalışmak, omuz seviyesinin üzerinde kolun hızlı veya kuvvetli hareketi, omuz çıkığı, tekrarlayan başüstü hareketler içeren sporlar labrum yırtılmalarına sebep olabilir. Bununla birlikte birçok S L A P yırtığı zamanla labrumun yıpranmasının sonucudur. otuz ila kırk yaş arasında hastalarda üst labrumun yırtılması veya yıpranması normal bir yaşlanma süreci olarak görülebilir. S L A P yırtığında genel olarak şikayetler diğer omuz problemlerindekine benzerdir. Omuzda kilitlenme, aniden oturma veya takılma hissi, omuz hareketiyle veya omuzu belirli pozisyonlarda tutunca ağrı, nesneleri kaldırma esnasında ağrı, omuz kuvvetinde azalma, omuzun eklemden fırlayacağı hissi ve azalan eklem hareket açıklığı gibi durumlarla karşılaşılabilir. Gerekli durumlarda M R gibi cihazlar kullanılarak teşhis edilebilir. Tedavi için lezyonun durumuna göre ilaç kullanımı, fizyoterapi veya cerrahi seçenekleri değerlendirilir. Fizyoterapide spesifik egzersizler hareketi geri kazandıracak ve omzu güçlendirecektir. Esneklik ve hareket açıklığı egzersizleri eklemi çevreleyen güçlü bağ dokusu olan omuz kapsülünün gerilmesini içerir. Omzu destekleyen kasları güçlendirmek için yapılan egzersizler ağrıyı hafifletebilir ve daha fazla yaralanmayı önleyebilir. Bu egzersiz programı üç ila altı ay arasında devam ettirilebilir. S L A P lezyonu tedavi etmek için en yaygın olarak kullanılan cerrahi teknik ise artroskopidir. Artroskopi sırasında cerrah omuz eklemine artroskop adı verilen küçük bir kamera yerleştirir. Kamera omuz ekleminin içini bir video monitöründe görüntüler ve cerrah bu görüntüleri minyatür cerrahi aletlerle yönetmek için kullanır. Artroskop ve cerrahi aletler ince olduğu için cerrah standart açık cerrahi için gerekli olan daha büyük kesi yerine çok küçük kesilerle de işlemi tamamlayabilir. S L A P yırtığı için ameliyattan sonra hastaların çoğunluğu omuz kuvvetinde iyileşme ve daha az ağrı bildirmektedir.